Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün kutuda ne var videosu çekeceğiz. Yanımda da Berat kuzenim var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi hemen açmaya başlayalım isterseniz. Kutumuz, kutumuz ayıcıklı mayıcıklı çok güzel. Bu tatlaşmış burada. Şunu şöyle bir kenara alalım.
İlk oyuncağımız veya ne diyeceğiz, içinde ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Rastgele koyduk zaten.
Evet, aynen biz de bilmiyoruz içinde ne olduğunu. Şöyle açalım.
Hadi bakalım açalım.
Bir. Şöyle dökelim mi? Bu ne be?
Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum.
<laughs> Oyuncak paralar çıktı.
Aynen.
Şöyle elli lira falan. yirmi lira falan.
O yüz lira. yüz lira çıkmış. Koyalım bakalım bunları da. Altın altın herhalde. Bunlar bir şeyler bir şeyler.
Aynen bir şeyler.
Ve ikinci şeyimiz çöp galiba bu. Çünkü çöp.
Ay.
Çöp. Neyse. Çöp çöpü.
<laughs> Çöp çıktı.
Evet, içini açıyoruz.
Ve gerçekten de çöp çıktı.
Aynen öyle.
Bunlar Allah.
Ay uçtu biri.
Düştü. Şimdi arkadaşlar bunları da sıra sıra tanıtacağız.
Şöyle karga.
Şurada bir tane tatlı bir miniş.
Bu, bu galiba bir karga arkadaşlar.
Ama miniş diyorum ben. Şöyle.
Şöyle göstereyim.
Size göstereyim şöyle. İkisine de bakın.
Ka- bir karga.
Bu da bir canavar gibi, böcek gibi bir şey herhalde.
Bu bir paten galiba.
Bu da fırın mı acaba? Televizyon mu? Fırın herhalde. Evet, bu fırınmış bu.
Bilemedim ki.
Fırın.
Bu şey kamyon, kum kamyonu, kum, kum kamyon diyelim.
Bu da canavar.
Enteresan bir şey olur diyelim buna.
Sen bunu göster.
Son kez de bu kaldı zaten. At.
Hayır, son değil.
Son değil mi?
Bunu göstermişiz.
Şöyle at.
Bunu da göstermişiz. Tamam.
Bu kadar.
Bunu da gösterdik kargayı.
Bakalım.
Şimdi diğer oyuncağımız da <laughs> bir miniş.
Diğer oyuncağımız bir miniş çıktı. Miniş çıktı.
Ee, şöyle kertenkele. Adını hatırlamadım. Yorumlarda adını hatırlatın lütfen. Böyle kafası çıkıyor. Ben cinayet işliyorum.
Bir, bir tane bir tane tam miniş o, o var burada. Galiba işte şu miniş.
Köpek miniş. Çok tatlı.
Evet. Bunu da bir tane cinayet işleyelim şu şekilde.
<laughs> Şimdi bir tane daha miniş çıktı arkadaşlar.
<laughs> Hadi bakalım.
Bu da tatlı sarı, hmm, çok güzel bir miniş.
Çok güzel bir görünüşü var.
Bunda cinayet işleniyor.
Şöyle mi... Burada da bir tane minik böyle bir aslanımız var yani. Neyin kafası.
Aslan mı köpek mi bilmiyorum.
Onu ben de bilmiyorum ama bunu da bırakalım.
İçine koyma istersen.
Tamam, içine koymuyorum.
Bir de şöyle bir kedi var arkadaşlar. Bunun kedi olduğu belli oluyor bence. Böyle bir kedi var. Çok tatlı.
Ve
Allah <laughs> ne yaptım?
işte Steve şey galiba Minecraft anahtarlıklı mı öyle bir şeydi galiba, burada görüyoruz.
Steve. Ve arka.
Steve. Ay, zombi çıktı arkadan. <laughs>
Bu da zombi arkadaşlar. Bunlar çok bulunuyor.
Ve bir şey daha var, unutulmaz Creeper yani. Harika. Şu yüze bakar mısın? Çok tatlı değil mi? Bence çok tatlı çünkü.
Burada da şöyle bir Francesco.
Bunları da buraya koyalım. Francesco. <laughs>
Üstünü boyamışlar. Bakar mısınız?
Ben boyadım çaktırma.
Burada da bir tane zombi pigman miydi bu?
Evet, Zombie Pigman.
Zombi pigman. Böyle çok tatlı gözüküyor.
Ve McQueen.
Mini figür.
Şimşek McQueen galiba bu da.
Burada da sert bir tane e, şey var. Çöp, sert çöp.
Bunu göstermiştik ve evet, silgi patates.
Silgi.
McDonald's'tan silgi patates.
Bunun da paketinden çıkıyor arkadaşlar. Çok güzelmiş.
Onu da koyalım. Bu da yine çöps. Lamba çöps galiba bu da.
Lamba. Işık mi desem ne?
Bunun ben lastik olduğunu düşünüyorum ama
Aynen tekerlek sanırım bu. Şöyle bakarsanız desenine.
öyle bir şey. Evet, unutulmaz Wither.
Wither. Üç kafalı Wither.
Wither, Wither. <laughs> Söyleyemedim.
Wither işte. Aa, aa.
<laughs> Wither.
Bu da bu da yağ.
Üç kafalı. <laughs> Yok ya, sanmıyorum. Evet arkadaşlar, kutu...
Cilalamak için.
Aa, birkaç tane daha orada bir şeyler gördüm.
Ve bunlar.
Onlar da çöp.
Kutu. Bunlar da sert çöp. Sert çöp.
Çöp.
Sert. Çok sert.
Evet, çok sert.
Şöyle.
Bakın bu da böyle yani.
Piti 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 piti.
Hello.
Hello.
Evet, o zaman bunları da bırakalım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kutumuz bitti.
Boşaldı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Aynen bitti. Hepsini bitirdik abi. Hepsini bitirdik.
Hayvan gibi arkadaşlar. Şuna bakar mısınız?
<laughs> Biz ne?
<laughs> Hayvan gibi doldurmuşuz.
Aynen.
Ve arkadaşlar bu videomuzda sonuna geldik ve bay bay.